Bugün aralar, bu aralarda düzenli olarak video atmıyorum biliyorum. Yani bir on, on bir iki videoyu bir günde atıyorum. Biriktiriyorum. Ölünce de şey yapacağım. Hmm, şimdi ona devam edeceğiz. En son baba gitmişti. Ee, çocuklara şey yapıyordu. Anne orada kalmıştık. Şimdi ona devam edeceğiz. Başka bir katta devam edeceğiz büyük ihtimalle. O yüzden. Şimdi babayla anne. Yok, nerede kalmıştık? Ben de tam olarak hatırlamıyorum. O yüzden içeri çıkıp bakacağım nerede kaldığımıza. Bu video büyük ihtimalle on beş dakika olacak. E, on beş dakika olmasa da bir onun üzerinde olur diye düşünüyorum. Benden bir saate yakın video istemişsiniz. Hayır, yapamam, izlenmiyor. Ne kadar kalmıştık? Ha, şimdi hatırladım. Şöyle. Başlasın. İçin dedim şunu. Tamam tamam içtik. İçiyorum. Babanızla gitseydiniz. Mahkeme kararı. Of ya çocuklar, niye ben böyle adam? İçime cin girdi ya. Çocuklar. Yine gel, yine gel. Çocuklar. Çocuklar niye ağlıyorsunuz? Kızma, kızma ne olur. Çocuklar açın şu kapıyı. Gel kızmayacağım. Özür dilerim, az önce içime cin girdi sanırım. Bakın yanımda ne var? Özel biletim de içimize girebilir. Bırakayım şunları. Gel. Ağlamayın ya, ben sizin ağlamanızı dayanamıyorum sanıyorsun? Şu oyuncağını gel üzerlerinizi değişelim mi? Çıkar. Ben de değişeyim. Bugün takım olalım mı hepimiz? Olur.
Ama çok özür diliyorum, tamam mı? Tamam anneciğim. Bizi ne zaman yapacaksın? Ha doğru, sizi kahveyle getirip geleyim. Ben şimdi bebek çocukları yapacağım. Arkada onu unutmuştum. O yüzden yapacağım. Gidiyoruz. Baba ne zaman gelecek? Babayı ne yapacaksın? Baba niye gelmedi falan diye soruyor. Baba pişman olup gelsin. Aldatıyordu onu. Doğru. O niye diyorsunuz? Çok diyorsunuz. Maalesef maalesef aldatıyor. Aldattığı için de benim yapabileceğim bir şey yok. O yüzden babanın kendisi bilecek. Belki ilerleyen zamanlarda tam getirebilirim ama çok yakın olmaz yani. fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, twenty. Bu sefer daha tatlı, daha zarif birini yapmaya çalışacağım. Adeten böyle yazdım. Bu çok yakıştı ama yapacağım. En güzeli bu yine. Doğru. Şimdi çocuklar. İlk önce saçından başlayacağım. Hmm, yapsam. Bu. Buldum, bunu yapacağım. Yakışıklı değil. Ne olsun? Tüm kararım cepçi değil. Arkadaşım. Twenty, twenty, fifty, forty, fifty, cookie. Korktu mu ku? Ve ben size nasıl kıyafet aldığımı göstereceğim. Buradan bez gidiyorsunuz, herhangi bir bezi. Sonra istediğiniz bir kıyafeti gelip seçiyorsunuz. Kıyafetiniz önceden aldığınız kıyafet de gitmiyor. Şu anki üzerinizde olan da gitmiyor. Böyle bir halde. Verdi bunu hemen düzeltip başka bir baba yapıp onu ayarlamak getireceğim. Böyle bir şey var. Bu daha güzel gibi. Saçları da aynı olsun. Fifty, sixty, seven, eighty, ninety, seven, fifty, forty. Bunu da seçeceğim. Hemencik anlayabilirim.
Böyle güzel bir kıyafet yapacağım. Bu değil. Ben çok şey kaçıracağım. Şöyle bunu takacağım. Takayım, kafasına saplanmış ben. Sonra toka takmayayım. Bunu alacağım çünkü anneme vermek için aldım. Fifty six ailemiz. <laughs> Şey, ailemiz deyince çok komik durdu. Fifty six değil. Anneyle baba ben, anneyle çocuk. Ne ben. Ama efsane bir aile oldu. Birazdan da şey olacak. Ben bu tarzını hiç... Kızım sus. Bir çatla yersin. Ortalıkta. Hani ben seni hiç sevmiyorum. Keşke babamla gitseydim. Ne ne ne? Babamla mı gitseydin? Evet anne, o bana daha iyi bakardı. Hem de sana benziyorum ya, beni daha güzel bir tarz yapardı. Kızım istersen baban hala ölmedi. Yaşıyor ama ben onu öldüreceğim. Ben seni öldürmeden önce onu öldüremez. Kardeşim sus ya. Kızacak. Merhabalar hanım. Çık evimizden. Nasıl girdim buraya? Girerim lan buraya ben. İstediğim gibi de giyerim. Al şunu. Ama çok güzel ya, neyse. İstemiyorum lan. Kızım sen al. Çıkalım. Ya istemiyorum. At anne onu. Sonra oğlumuzu kızımızı alıp gider. Kızım. Ver kızımı sen ver oğlum. Oh. Kardeşim yok mu artık, ben kardeşsiz ne yapacağım? Var. Oğlum bir şey olmaz zaten. Ben kardeşim yaşamaz.
Ay canım boş ver. Merak etme, ben bir polis. Yakalanma. Şimdi görürüm. Oha. Tenilimiz var. Oha. Oha, anne kardeşimin sütü. Oha. Ben onu gelecek. Takancak. Yuppie. Pardon, ben sizi tanımıyorum. Nofti. Evet, ben sizi tanımıyorum. Hiç şey olmanız gerek yok. Bak tokana, elime bak elime. Benim bırakır mısın? Aa, çok güzel oyuncak. Benim de tokam var. Esat. Evet. Evet. Onlar da benim dedim. Nasıl bu anda aldım? Niye bu anda beni kaçırdınız? Kaçırmak zorundaydık deme bana. Kaçırdınız. Polis görmüyormuş annem. Annemiz daha doğrusu. Annemiz benim annem değil asla. Uyumayacak, ben yerde uyuyacağım. Teşekkür ederim. Oyuncak falan için. Merak etmeyin, ben uyuyorum. Dışarıda. Benim neyse hatırlar belki sabah. Ama benim atmam lazım. Gideyim kombinimi Güzel. Nineteen, forty, forty, eight. Salaklar. Tanıyorum lan sizi. Salak hepsi. Gözüm köşesine bırakıp salaklar, salaklar. Bakayım. Salaklar, salaklar böyle bir şey olabilir. Salaklar. Dur milik üstüne aldım ya şunu. Salaklar, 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 salaklar. Bunlar çok salak be. Salaklık üstlerine bak. Neyse. Çok kahve hazırlayacağım kendime. Çok kahvemiz kalmamış. Ya bir an önce sıcak, sıcak, sıcak süt hazırlayacağım. Ya. Ya. Ya sıcak sütümüz kalmamış. Neyse. Ben bulurum şimdi. İnanamıyorum, sıcak sütümüz kalmamış. Ha, buldum. Bardağıma dökeceğim. Ya bu işe yaramıyor. Ön, bir anda arkada bunlar onun önüne aç. Hmm, demek ki bunlar önüme ışınlandı. Hayır yapma. Şimdi ah kelepçelenmişim. Hayalet olarak gelmiş. Duyan bunu da anlamayacağımı sandı. Kulaklarına tıp yerleştirdim. Ve şimdi sihirle. Oğlum oğlum. O da duydu. Daha sihirle de uyumadı. Çok güzel. Hepsinden birer koyacağım. Yorum koyma ne olur koyma. Bir de ikinciyi koyma. Sabah oldu, akşam oldu. İki üç saat. Bunlar çok güzel ya. Ben tatlarına bakacağım. Son.
Lan niye hala bitmedi? Neyse ben kendime edeyim. Uyanmış oğlum. Oğlum aç şunu. Ya şunu da içmesin bak. Çok mu zehirli bir şey bazen bir insan içince iki üç dakika sonra bayıltan bir şey. Oo, çok kaldı içi. Ay bundan koymadım. Lan ben içtim. Ay çok güzel tadı. Of ne evet. Renklerine bakayım. Bak içiyor. Ne kendi isteğiyle. Hmm, bana bir şeyler oluyor. Şunları çekeyim bari. Annem ne demekse bir şey olmaz, onu hatırlayayım. Şimdi iki sene de hepsinden onar tane koyacağım. Hepsi birer tane koyuldu sayılır. Niye hala bayılmadım? Çünkü daha içtiğine göre yani birkaç dakikası var. Üçlü, üç tane koydum şimdi. Bunlar üçüncüleri ikisine de. Dört. Özellikle bak o ölüm yazanı koy. O iskelet kafası onun. Aa, bir yerde görmüştüm. İskelet kafalı olan şeyler tatları enfes oluyormuş. İkişer bardak da onlardan. Aa, tasacak lan. Altı tane oldu. Altıncılarını gördüm şimdi. Kızım. Efendim anne. Bunları içme. Anne bunu niye? Hepsini dinleyeceğim değil. Of tamam. Bak kendisi de içecek. Sen güvenmiyor değil mi? Güvenmiyor. Bu kadar yeter bence. Lan on tane yapsana. İyice bayıl da götüreyim seni. Bunlardan da içeceğim. Tatları çok güzel abi. Çiçek çikolata gibi. Ama bana bir şeyler oluyor.
Ha, ha, ha. Alamayacağımı mı sandım? Evet öyle sandım. Lan nasıl yaptım bunu? Hareket edemiyorum daha fazla, merak etme. Bunlardan için ya. İçin için çok sağlıklılar. Alacağım şunları yanıma da. Şöyle bayağı bir içeriz. Tek orada içerim. Dur lan şu sepeti alacağım. Sıkıntı olmaz değil mi? Evet sıkıntı olmaz. O kadar içirdim mi? Kızlarına. Çok. Bence bu gidişle hasta olabilir. Yahu bunu bari tokasını bırak. Toka mı? Toka benim için her şey. Dur bez giydireceğim ona. Daha güzel görünür. Emzik de taksam. Aa mantıklı, emzik takınca uyanmaz. Lan uyanır. Lan niye dedim ki uyanmayacak ya. Şöyle tak. Bezini de giydir. Bye bye. Hadi kıyafetlerimi vereyim de giyin orada. Bye bye. Ay canlandım. Oğlum nereye gitti? Arkadaşlar bye bye. Diğer bölümde.